Merhaba arkadaşlar. Çavuşlar Silah. İlk defa bir video çekiyoruz. Ama e, kısa zamanda YouTube kanalı açmayı düşünüyoruz. Çavuşlar Silah. Farklı e, marka ve kalibrelerde av tüfeği ve tabanca kutu açılımları, tanıtımları, test atışları yapacağız. İnşallah iyi olacak. Bugün de video çekmek aklımızda yoktu. Gözümüzü bir açtık. Bozüyüğümüzde güzel bir karımız var. Atölyemi açtım. Çayımı demledim. Dün komutanımız işte emekli bir astsubay komutanımız silahını bırakmıştı. Beylik tabancasını. Vizör marka yedi altmış beş. Çekoslovakya malı. Yani Çek vizör de denilebiliyor. Küçük bir arızası vardı. Onu hallettik. Temizliğini yaptık. Şimdi de e, biraz sonra da toplayacağız. Gerçi genel bir toplamasını yaptım ama normal standart herkesin yapabileceği bir şekilde toplama şekli bıraktım. Onu halledeceğiz. Ee, tabancamız bu şekilde. Şöyle. Şöyle bir yayımız var. Yayımızın bir tarafı dar, bir tarafı geniş. Kırıkkale ve bu vizör marka tabancalarda, yani sabit namlularda dar taraf namluya giriyor. Geniş tarafta üst kapakta kalacak. Şurada bir düğmemiz var. Şu. Sökerken de buna basıyoruz. Ee, üst kapağı geri çekiyoruz. Arka tarafından kaldırıp ileri doğru ittirdiğimiz zaman üst kapak çıkıyor. Takarken de aynı işlemi yapıyoruz. Basıyoruz. Mesela şu anda üst kapağımızı taktık. Ben bastım ve aşağı indirdim. Şu şekilde silahımızı kurduk. Şarjörümüz bu şekilde. Ee, biraz önce test atışını yaptım. Bir dört tane attım. Onu da e, videonun flaşı yanmamış. Siyah çıktı. Onu da paylaşacağım gerçi. Arkasından da bir iki tane daha attım. E, fakat videoda da yani şarjörümüzde arıza var. Çalışıyor fakat şu gerdelinde sıkıntı var. O da normalde bu tabancada mermi bittiği zaman şöyle kurulu kalması lazım. Videolarda da göreceksiniz zaten mermi bitti ama fakat kurulu kalmıyor. Yani haliyle kaç yıllık bir şarjör bu da. Gördüğünüz gibi. Bunun değişmesi lazım. Çalışıyor ama e, üst kapağı kurulu bırakmıyor. Gerdelinde sıkıntı var. Tabancamız bu şekilde. Dediğim gibi yedi altmış beş. Güzel bir silah. Örnek veriyorum, ağzında mermi var. Şurada emniyetimiz var. Emniyete bastığımız zaman horozunu düşürüyor. Fakat iğne mermiye ulaşmıyor. İçinde üst kapakta e, emniyet var. İğne emniyet var. O şekilde. Makinemiz bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, ilerleyen zamanda güzel videolar yapacağız.
Ee, yeni alacak abilerimize, kardeşlerimize av tüfeği hakkında bilgi aktaracağız. Hatta biz de bilgi alışveriş yapacağız. Yani birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var silah hakkında. Ee, takipte kalalım. Hoşça kalın. Herkes Allah'a emanet olsun.